Türkiye'de sağlık hizmetlerinin daha etkin ve erişilebilir hale gelmesi amacıyla aile hekimleri için yeni bir yönetmelik hazırlandı.
Kuşkusuz temel sağlık hizmetleri noktasında aile hekimliği birinci basamakta çok mühim bir yer tutuyor. Aile hekimliği ikinci ve üçüncü basamakta entegrasyonu sağlık hizmeti sunumunda kritik önem arz ediyor.
Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan yönetmelik, aile hekimliği sisteminde köklü değişiklikler ve iyileştirmeler getirmeyi hedefliyor.
Sağlığın ana kapısı birinci basamak sağlık hizmetleridir. Vatandaşlarımızın, çocuklarımızın aşıları, kronik hastalık takipleri ve belli periyotlarla olan rutin muayenelerinin yeri aile sağlığı merkezleridir.
Konya İl Sağlık Müdürü Mehmet Koç da konuyla ilgili olarak aile sağlığı merkezlerini ziyaret ederek hekimlerle buluştu.
Şu an ziyaret ettiğimiz aile sağlığı merkezimizde fiziki şartlarımız gayet iyidir. Vatandaşlarımızın bekleme alanları, hizmet odaları, acil muayene, enjeksiyon ve diğer alanları da ayrı ayrı bir şekilde dizayn edilmiş ve gereken hizmet dört dörtlük verilmektedir.
Böylelikle birinci basamak olan aile sağlığı merkezlerinde hastalar yeterli hizmet alabilecek.
Bu saha ziyaretlerimizde aile hekimlerimizle birebir her birinin görüşlerini alarak yeni yönergemizin uygulaması konusunda ki görüşlerini aldık ve not ettik ve bu konuda da gerekeni yapacağız. Sayın Bakanımız ve ilgili yetkili yöneticilerimize ileteceğiz. Bu konuda aile hekimlerimiz müsterih olsun.